Dünya'dan Ay'a giden taşın öyküsünü duymuş muydunuz? Big Bertha'nın sırrı. Apollo 14 astronotları 1971 yılında Ay'dan topladıkları yaklaşık 9 kilogram ağırlığındaki dev bir taşa Big Bertha adını verdiler. İşin aslı 48 yıl sonra ortaya çıkacaktı. Çünkü Big Bertha'da Dünya'dan Ay'a giden bir taş parçası vardı. Peki ama bu nasıl olmuştu? Big Bertha'nın içerisindeki taşın hikayesi yaklaşık 4 milyar yıl öncesine dayanmakta. Bu dönemde Dünya sık sık göktaşı bombardımanına uğrayan kaotik bir gezegendi. İşte bu çarpışmalardan birinde Dünya'nın yaklaşık 20 kilometre derinliğinden bir parça uzaya doğru fırladı. Ay'a ulaştıktan sonra bu kaya başka bir dev çarpışmanın etkisiyle Big Bertha'nın içine kaynaştı. Bu çarpışma Ay'ın en büyük kraterlerinden biri olan Imbrium havzasını oluşturdu. Imbrium yaklaşık 3,9 milyar yıl önce 175 kilometre çapında bir cismin Ay'a çarpmasıyla meydana geldi. Apollo 14 ekibi Big Bertha adını verdikleri bu taşı 1971 yılında Ay'dan Dünya'ya getirdiklerinde içinde bir dünya kayası taşıdıklarının farkında değillerdi. Bu keşif Dünya'nın erken tarihinde Güneş sisteminin kaotik ilk dönemlerine dair eşsiz bir pencere açmakta. Ve Big Bertha'nın hikayesi bize şunu gösteriyor. Taşlar bile milyonlarca kilometrelik bir yolculuk yapabiliyor.